Arkadaşlar merhaba. Makine Teknisyeni kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz bir makinenin arızasıyla ilgili olacaktır. Şimdi makineyi açtığımızda fındık motor dediğimiz CP180 arkadaşlar. Fındık arkadaşlar bu E003 yazıyor. Bazen de E004 yazar. Dediğim gibi makine bu arızayı gösterdiği zaman kayışla ilgilidir. Ya iplik sarmıştır kasnaklara, şu kasnağı göster, şu kasnağa iplik sarmış olabilir. Veya alttaki kayışın takılı olduğu motor kasnağına da iplik sarmış olabilir. Şimdi makinenin kayışını taktık yerine. Tekrar açıyoruz makineyi. Şu şekilde. Şimdi bir deneyelim bakalım. Şöyle. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi normalde E04 veya E03 yazdığında siz Astaş'tan veya herhangi bir servisten servis çağırmanız gerekir. Gelecek, bir kayışı takıp gidecek. Servis ücretini tabii ki alacak. Hani ben de bunu karşılaştığım için bu arızayla bunu sizinle paylaşmak istedim. En azından böyle basit şeyleri kendiniz de çözebilirsiniz. İnşallah faydası olur. O amaçla paylaşıyorum sizinle. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açarsanız bundan sonra yayınlayacağımız videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Şu ana kadar yaklaşık 33 tane video paylaştık. Devamı gelecek inşallah vakit buldukça. Hepinize hayırlı işler, kolaylıklar diliyorum.